Tamam git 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 git.
Ama bir şey yapmayacak hiçbir yer var. Çıkamıyorum.
Odamız bugün haczedildi. Tabii Adana Belediyesi açısından sevindirici bir durum değil elbette. Ama aslında benim odaya da ihtiyacım yok. Çünkü odada oturan, odada vakit geçiren bir yönetici olmadım hiçbir zaman. Genel olarak sahada olduğum için odaya ihtiyacım yok. Aydın Prefabrik'in sahibi malum Ceyhan davasından Sayın Hüseyin Sözlü ile birlikte yargılanan, beş yıl ceza alan ve geri dönen ve tekrar rüşvet verme, rüşvet alma, ihaleye fesat karıştırma suçundan tekrar yargılanıyor. Bu şahıs bizi bugün bir hacizle karşı karşıya bıraktı. Değerli basın mensupları, yaklaşık otuz milyona yakın Büyükşehir Belediyesi'nde iş yapmış bu firma. Ve yirmi milyona yakında para ödemiş belediye buna. Sadece, sadece iki bin yirmide altı milyon dört yüz bin lira önceden yapılan protokol mucibince ödeme yaptık biz. Bu güç koşullarda ki Adana Büyükşehir Belediyesi'nin ekonomik olarak ne kadar zor durumda, çıkmazda olduğunu biz çok anlattık, herkes biliyor. Halkımızın sayesinde biz bütün bu zorlukları aşacağız. Geçmiş dönemde yapılan protokol devam ediyoruz. Biz protokolleri ödemeye devam ediyoruz. Ve bu borç iki bin on altıda tahakkuk eden bir borçtur. Ben kamuoyunun takdirine bunu sunuyorum. Bu kadar yüklü bir borç, bu kadar geçmişe yönelik bir borç teslim alan bir Büyükşehir Belediyesi şu anda. Ve buradan yine sesleniyorum bu mübarek günümüzde Adana halkına, bu kardeşiniz bunların hepsinin üstesinden gelecek ve Adana'yı hizmet eder bir hale hızla getirecektir. İhtiyaç, ihtiyacımız yok. Biz, <laughs> biz her yerde çalışıyoruz. Bizim için her yer, her yer çalışma odası.